Benim genel olarak hep aynı olduğu için yani öyle hani günü gününe tarih tutmak yerine direkt hani rakamsal olarak belirledim ben.
Hı hı.
Kızıyorum mesela, kumandayı alıyorum, bazen kapatıyorum. Geri döndüğüm zaman mesela arkam döndüğüm zaman tekrar açılmış oluyor.
Oturumdan sonra hani ben o şekilde verdim. Yoksa daha öncesinde saat tabii yüksekti.
Daha mı yüksekti? Hı hı.
Benim küçük oğlan 8 yaşında. O mesela çok çizgi film izler. O şekilde.
Hı hı.
Abisi daha çok bilgisayara hani meyillidir.
Hmm. Oyun oynuyor değil mi?
Evet, ya oyun değil. Aslında onun böyle şey bazı videoları izleme takıntısı var. Böyle komik videoları. Yani laf dinletemiyorsun. Hani o konuda gerçekten sıkıntı çekiyorum. Benim ikisi de belki de erkek çocuğu olduğu için hani daha mı çok zorlanıyorum bilmiyorum.
Hmm.
Telefonda vakit geçirmesiyle ilgili değil, kitap okuma süresi ya da işte ne bileyim yaptığı her işin süresini.
Hmm. Bütün etkinliklerin bir süresi var.
Hı hı, o yüzden getirmedim yani, dosya burada ama yanımda değil.
Hı hı.
Beyefendi çok mutlu oldu. Dedi ki ben bu nesilde senin yaşında bir çocuğun bizimle gelip sohbet ettiğine hiç şahit olmadım.
Hı hı.
Hani bir nasılsın diyoruz. İyi diyor, kalkıp gidiyor demiş mesela.
Hı hı.
Onun oradaki övgü dolu sözleri tabii bizi motive etti.
Biraz belki sizde hafta sonu değil mi daha çok problem gibi?
Hafta sonu evet, mesela hafta sonu yazmışım 4 saat.
Hı.
Yani biraz fazla ama onu da dediğim gibi ara ara 4 saat boyunca o hiç kalkmamazlık değil.
Hı hı.
Kalkar, işte aşağı iner, oynar, sonra gelir anne alayım.
Araya aktiviteler koyuyor yani fiziksel aktivite.
Tabii tabii. Tabii tabii. Yani mutlaka oyun tercih eder.
Hı hı.
Ama şimdi sürekli aşağıdalar. Arkadaşlarıyla top oynuyorlar, futbol oynuyorlar.
Hmm.
Okul da yakın, okul bahçesinde maç yapıyorlar. Sürekli aşağıdalar yani.
Benim bir sıkıntım yemek yerken bakmak istiyor. Bizle birlikte yemek yemiyor. Yani o sıkıntısı var.
Sürekli zaman değiştikçe artık hayır, mecburen çocuklar teknolojiyi kullanacaklar. Ama bunun belli bir süresi olmalı. Tabii ki içerik kısıtlamasıyla beraber. İnterneti kendi kimliklerinin kaynağı olarak görmemek belki de en önemlisi. Çünkü sosyal medyada ya da çevrimiçi oyunlarda kendi yarattıkları bir karakter ve onlara ait olmayan özellikler oraya yüklenmiş olabilir. Yani bir sorumluluğu mu var, ödevi mi var? Tamam şunu oynayayım geleceğim. Ya da sizinle bir tartışma yaşadı, hemen oraya gitmek gibi. Bir süre sonra bu bir aslında kısır döngüye dönüyor ve bağımlı kullanım. 2 ila 5 yaş ya da 6 yaş arasında ekran süresini maksimum 1 saatle kısıtlamışlar. Ama gene bu da mutlaka yetişkin rehberliğinde ve etkileşimle beraber. Yani oradaki işte izlediği çizgi film olabilir ya da bir 10-15 dakikalık videoda aa ne yapıyor, nereye gidiyor, bak gördün mü şimdi arkadaşlarını almış. Bunları izleyen çocukların da sonrasında gerçekten o dikkatlerini, odaklanmalarını tekrar sağlamaları çok zor oluyor. O yüzden mümkün olduğunca hızlı videolardan ve şiddetten uzak olmaları önerilmiş. Yani burada beyin farklı bağlantılar kurmak için zaman buluyor esasında.
Sabah televizyonun açılıp akşam uyuyana kadar açık kaldığı, bir yandan herkes, hepimizin telefonla, işte annenin babanın telefonda sosyal medyayı takip ettiği, yazışmalar yaptığı ya da bilgisayarda işlerini yaptığı, bir yandan çocuğun tabletle oynadığı, yani aslında bir ilişki, bir arada aynı salondayız ama ilişki de kuramıyoruz.
Fiziksel sorunlar var, kas iskelet sistemi sorunları, hantallaşma var. Hani çok aşikar bir fiziksel patoloji olmasa bile bir hantallaşma oluyor oturmayla beraber.
İlk başta sizlere gösterdiğimiz kum saati, kronometre veya işte yine zamanla çocuğun ilişkisini kuracak farklı materyaller sokarak, böyle standart saatin dışında farklı bir şeyler sokarak da bir tık daha aktif hale getirebiliriz o zaman yönetimi kısmını. Gerçekten birazdan önce kuşaklardan da bahsettik hocamız.
Bu çalışmalarımızda birbirinden değerli hocalarımız bize katkı verdi. Ailelerimizle, çocuklarımızla ortaklaşa atölye çalışmasını yaptık. O anlamda da neler yapabileceğimiz ya da neler yapmamamız gerektiğini yaşayarak, deneyimleyerek, interaktif bir şekilde öğrenmiş olduk. Ben çocuklarımız ve ailelerimiz için katkı sağladığını düşünüyorum.
Yine bir sürü öncü çalışmamız var. Bu da aslında toplumda ve Türkiye'de bildiğim kadarıyla öncü bir çalışma. Çünkü uygulama alanında bu kadar aktif, bu kadar katılımcıyı aktif eden, aslında bir tedavi programı gibi planlanan bildiğim başka bir uygulama yok gözüküyor. Bir ilk gözüküyor. Bunda da mutluyuz, gururluyuz. Güzel bir çalışma oldu. Ailelerden de yine güzel geri dönüşler aldık.
Projeye başlarken amacımız böyle tek oturumluk ve tek taraflı didaktik bir bilgilendirme şeklinde ailelere bilgi vermek gibi değil de süreci biraz kendileri yönetmeyi, kontrol etmeyi öğrenecekleri, çocukların da neden ekran kullanımını kısıtlamamız gerekir ya da ne kadar süre içerik açısından neler faydalı, neler zararlı, bunların ayrımını yapabilecek bir kontrol mekanizması öğretmeyi amaçladık. Ailelerden aldığımız geri bildirimlerle de oldukça faydalandıklarını gördük.
Haftalar içinde anne babalar ve çocuklar bunu evde deneyimlesinler, gelsinler biz bir daha konuşalım. Deneyimleyip gelsinler bir daha konuşalım. Yani o tecrübeler, deneyimler üzerinden ilerlemek bizim için önemliydi. Onun da etkili olduğunu düşünüyorum. Böylece anne babalar çocukların tarafından bakmaya, çocuklar anne babaların tarafından bakmaya ve bunu tecrübe ederken ortaya çıkan sorunlarla beraber ve bu sorunların çözümüyle beraber daha iyi baş etme becerileri kazandılar diye düşünüyorum. Aldığımız geri bildirimler de böyle oldu. Yani hani bu haftalar sırasında daha farkındalıklarının arttığını görebildik. Bu da biraz onlarda tabii baş etme isteğini, çabasını da arttıran bir şey oldu.
Bunun çözümüyle ilgili uzmanlarımızdan faydalanmış olduk. Yeni deneyimler kazanmış olduk. Çok sayıda velimiz de katıldı. Süreci takip edeceğiz biz de. Olumlu sonuçlanacağını düşünüyorum.
Yani tam ihtiyacımız olan velilerimiz ve hepimizin aslında ihtiyacı olan konuları burada gördük. Faydası olacağını düşünüyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Çok sağ olun. Yardımlarını esirgemeyen, gönüllü olarak çalışan Buse Hanım için psikologumuz gönüllü olarak çalışıyor. Bizlere katkı sunuyor. Teşekkür ederiz Buse'cim sana da. Yücel de bizim klinik psikologumuz. Yücel de herhalde hepiniz tanıyorsunuz. Bir sorununuz olduğu zaman direkt kapısını çalın.